Selamlar, sevgiler, sevgili balıklar. 18-24 Aralık arası haftalık kahve falımıza hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. İyi olmanızı dilerim. Sizler dilek tutarken ben de fincanın dış kısmını bir yorumlayayım. Şöyle yapınca bir 7 gibi görünüyor. Evet, şu kısım. Çok güzel. Yani hayatınızda bir kapıyı tam aralayacakken şans sizden yana olacak. Şükürler olsun. Bakın, İlla ki şans demek bugün wow çok para kazandım, bugün işte şu işten teklif geldi, buradan bu, tamam bu şanstır. Ama bir yandan da şans öncesi bir karanlıkta yaşayabilirsiniz. Birisinden ayrılmak, birisiyle kötü olmak, birisiyle kavga etmek, tartışmak vesaire. İptal ediyorum bunların hepsini tabii ki ama buradaki his böyle olduğu için söylüyorum. Yani birisiyle ayrıldıktan sonra da şansınız gülebilir. Birisiyle yollarınızı ayırdıktan sonra bu isterseniz eşiniz, partneriniz, işte sevgiliniz veya ne bileyim nişanlılık, sözlülük, arkadaşlık, iş arkadaşlığı, ortaklık, iş yeri değişikliği, ayrılığı. Yani tabii ki bunlar diliyorum olmasın ancak hayatınızda böyle bir şey olursa şayet yollarınızı ayırmayı düşündüğünüz insanlar sonrasında da oh be ne kadar güzel nefes almak diye bir şey mi varmış diyebilirsiniz de. Bu da bir şanstır. Bazen insanların hayatlarında öyle insanlar olur ki nefes almayı unutursun. Oksijen nedir hatırlamazsın. Gökyüzü var mı, yeryüzü var mı, ormanlık var mı, yeşillik var mı, doğada yürüyüş var mı, ne bileyim hayat var mı dersin. Ta ki o insanın negatif etkileri senin üzerinden kalkar, kendi yoluna gider, yaşamayı tekrardan yeniden devam edersin, başlarsın. Buradaki his böyle bir his. Ama kiminiz o kişiye bağımlı olursunuz, ayrılamazsınız, kopamazsınız. O kişiler hayatınızda yeniden var olur, devam eder. O da sizin bileceğiniz iş ama buradaki hisleri konuşuyorum. Genelinde bir süre daha kopamayacağınız görünüyor. Belki 1-2 ay daha, belki bir ay daha böyle bir sürüncemede görünüyor bu ilişkiler. Ama dediğim gibi eş, sevgili falan manasında söylemiyorum kesin olarak. Hepinizde farklılık gösterir. Kiminin eşi, kiminin işte iş arkadaşı, kiminin sevgilisi ya da hiçbiri değildir. Sen kendi negatif taraflarından ayrılırsın ve hayatı pozitif görmeye başlarsın. O da ayrı bir şey. Evet, burada direkt anneyle ilgili bir şey var. Annen sana şans, yani dualar. Bak şimdi böyle yukarıdan sanki böyle şans 7 var tam. Annenin sana nasihatleri senin şans kapılarını aralayacak. Ya da annesini kaybetmiş olanlar varsa annesinden kalan nasihatleri hatırlayacaklar veya onun yol göstericiliğini hayatında var eden balıklar onun nasihatleri karşılığında bir hayatınızda şans sizi bulacak diyebilirim. Yani her halükarda para, bolluk, bereket, aşk, annenizin sözünü dinleyin diyor bu fincan. Bakın bu fincan. Tamam mı? Yani şöyle bir bakayım var mı?
Şuradaki kısım varmış, bir bakalım ona da. Burada keyif çatan, sırt üstü yatan biri var. Keyif ehli birisi. Yan gelmiş yatmış, göbüşünü de büyütmüş. Oh mis, sanki böyle denizde sırt üstü yatarsın ya. Böyle hayatın içinde oh mis gibi hayat onu böyle götürüyor. Ama neyin farkında değil, su nereye götürürse oraya götürüyor. O yüzden bu insanı hiç umursamayın, takmayın. O hayat onu istediği ya da istemediği her yere götürecek. Size zarar veren insanı almış götürmüş. Biraz önce söylediğimiz yerden uzakta bir yerde, yani bu keyif ehli kişisi sizden uzağa gidecek. Yani sizin yakınınızda varsa şu anda sizden sırtını <clears throat> pardon, sizden geçinen, hayatını sizinle kolaylaştıran, sizin paranızla hayatını yaşayan birileri varsa uzaklaşacak. Hayatında kendiliğinden uzaklaşacak, onu da söyleyeyim. Ya da bir süre mola verecek gibi. Bir gidip bir gelir, bir gidip bir gelir bir insansa biraz böyle uzun bir uykuya dalıp gidecek gibi görünüyor, yani uzaklaşacak. Hayatınızdaki negatif insan ya da insanlar kendiliğinden gitme kararı alacaklar neticesinde, yani hissettiğim. Çok sevdiğiniz biri de olabilir, sevmediğiniz biri de olabilir. Yani size engel, neticesinde size ayağınıza ayak bağı olan kişilerden kastediyorum. Yani ruhsal anlamda da yani engel olan insanlardan bahsediyorum. Sizi üzen, bir lokma yedirip göz, hani bu şey videolarda var ya, anneler bir lokma yediriyor, pat bir tane tokat vuruyor. Aynen öyle, bir lokma yedirip bir tokat atan insanlar gibi manevi anlamda. O insanların hepsi hayatınızdan bir bir kendiliğinden uzaklaşıyor. Yani herkes kendi yoluna gidiyor, herkes kendi mutluluğuna gidiyor gibi bir durum. Ama bu 1-2 ay sürer mi gibi de hissettirdi. Diliyorum kolaylıkla olsun, diliyorum hayrınıza olsun. Şurada bir araba var. Arabanızla ilgili bir havada kalmış satış durumu, böyle havada askıda kalmış. Bir satıp bir satamama gibi. Belki ailenizin arabası da olabilir. Hani bekarsanız, arabanız yoksa, ama bir araba görünüyor burada. Çocukluğunuzda yaşadığınız, eğlendiğiniz, oyun oynadığınız anılarınızla böyle hatıralarınızda, hayallerinizde yaşayacaksınız. Çok mutlu olduğunuz anları hatırlayacaksınız. Belki de çocukluğunuzdaki bir durumla ilgili bir arkadaşın, hani çocukluğunuzda oyun oynadığınız çocukluk arkadaşınızla konuşup bunları hatırlayıp sohbet edebilirsiniz. Bu size iyi gelecek. Eğer böyle bir şeyin iyi geleceğini hissederseniz, varsa telefonu arayıp sohbet edin. Onu da söyleyeyim. Şurada bir 57 mi vardı bakayım. Evet, bir 57 var şurada. 57, hep 7'ler var. 57 yaş, 57 yaşındaysanız veya geçkin bir balıksanız Bakalım orada bir kalp var. Yani bu yeni bir aşk da olabilir. Bu yaştan sonra ne aşkı derseniz kızarım sakın. Aşk her yaşta güzeldir. Partneriyle de güzeldir kişinin, eşiyle de güzeldir. Hayatınızda kimse yoksa diliyorum aşkı yaşatacak dostlar. Yani dost aşkı, Allah aşkı, sevgisi. Yani aşk sadece karşı cinse duyulan aşk, sevgi manasında aşk, aşk falan demiyorum. Aşık olmak sevgi manasında kullanıyoruz burada. Yani kalp, sevgi artışı söz konusu olacak. Bir 7 rakamı yine ona bağlanmış. Hep mucizeler var. Sonra onun etrafında. Yani bir ok, oka da benziyor bakın. <laughs> Yani bu ok, Eros'un oku. <laughs> Vallahi aşk görünüyor, haberiniz olsun. Yaşınız ilerlemiş balıklardansanız ve bekarsanız ve hiç aklımda yok diyorsanız bir ok fırlatılıyor, haberiniz olsun. Öyle birden vurulacaksınız ki ben bunca videoda hiç böyle bir şey görmemiştim. Hazır olun sevgili 57 yaş ve üzeri. <laughs> Çok tatlısınız. Olsun, niye kimsenin aşk yaşamaya hakkı yok muymuş? Ay, 57 yaş altına sesleniyorum. Sakın gülmeyin bakın. Evet, 57 yaşta ilerlemiş bir yaş değil zaten. Bakmayın bizim ülkemizde biraz işte yaşı ilerleyenlere oturup torun baksın gözüyle bakıyorlar. Hiç katılmıyorum. Ben yabancıların yani yaşlılarını çok seviyorum. Hani böyle daha yürüyüş yapanları, spor yapanları, bisiklet sürenleri böyle bayılıyorum o tür yaşlılara. Bizler de enerjik olalım inşallah. Yine bir 3 var. Diş var. Burada yine diş var. Bakın dişinizi çok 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 ihmal etmişsiniz. Diş sorunlarıyla karşılaşabilirsiniz. Eğer yo Esma Hanım benim dişlerim çok iyi diyorsanız da bir bakın aynaya. Yani görüntüsünden kastım yok bakın. Görüntüsünü eleştirmiyorum hiç bir şekilde. Sadece bir bakın, belki göremediğiniz derinlerde çürük vardır. Bir mutlaka bir röntgen mi çektiriliyor dişe? Hemen çektirin yani. Ücretsiz olanları varsa yani çok çok şey değildir herhalde. Çok masraflı değildir. Bir baktırın dil isterim yani. Çünkü orada öyle görünüyor. Evet sevgili balıklar, balıklar, balıklar. Uzun vadede parayla ilgili varsa çok büyük meblağlar yatırımlarınız, hani böyle yüklü miktar. Şimdi gözümün önüne gelen böyle bir çanta dolusu para. Ama bu benim gözümün önüne gelen çanta dolusu parayı şöyle yorumlarım. Duru görü de öyledir. Yani senin bankada bir paran vardır, bir arsan vardır bir yerde, bir evin vardır. Bunlar da paradır. İşte eşyalar da paradır, altın da paradır. Anladın mı? Yüklü bir miktar topladığın zaman tüm mal varlığın bir çanta para ediyordur yani. Örnek veriyorum parası olanlar için. Sen bu parayı doğru değerlendiremediğin için kendine kızıyorsun. Ancak ve ancak, çünkü burada memnuniyetsiz bir yüz ifadesi var parayla ilgili. Kaybetme korkun var. Kaybetme korkun bunu tetikleyebilir, haberin olsun. Yani hemen hemen yarın sabah ya da işte bu videoyu dinlediğiniz an müsaitseniz hemencecik gidiyorsunuz bir Sokak hayvanları için az bir şey de olsa 20 liralık, 30 liralık, 50 liralık bir mama alıyorsunuz, rica ediyorum. Hemen niyet ediyorsunuz, diyorsunuz ki ya da evde ne bileyim şey vardır. Araştırın Google'dan sokak hayvanlarına hangi yemekleri verebilirim diye. Baharatsız bir şeyler olsun lütfen. Veya bir kap su verin, tamam mı? Ve niyet edin o anda. Allah'ım, paramın, malımın, mülkümün üzerindeki tüm negatif etkiler, nazarlar, büyüler, kem gözler, kötü niyetler hepsi kalksın ve paramın, malımın, mülkümün üzerine senin sevgin, senin ilahi koruman gelsin. Amin. Bu durumu sık sık da yaparsanız, her zaman da niyet ederseniz birilerine de para verebilirsiniz. Maddi yardımda bulunabilirsiniz ihtiyaç sahiplerine. Ya da çok sevdiğiniz birini sevindirin, güldürün. Ama yani genelde ihtiyaç sahipleri daha doğrudur. Diğerlerine gönlünüzden kopan hediyeler alın tabii ki. Ailenize, çocuklarınıza, yuvanıza, sahip olduğunuz eve, mala, mülke, başınızın ağrısına hepsine birebir devadır. Sokak hayvanlarını beslemek, yaşlılara hürmet göstermek. Lütfen rica ediyorum, yani bunu bir yapın. Çünkü bu fincanda böyle bir ağırlık görüyorum. Başıma da ağrı girdi <laughs> çünkü şu anda. Böyle bir şey olmasa biliyorsunuz asla sizi korkutmak için söylemem. Aksine sevinin isterim, aksine mutlu olun isterim, yüzünüz gülsün. Hepinizin bahtı açık olsun ki kolektifte bana da ucu dokunsun. <laughs> Şey diyormuşum, aslında kendi çıkarlarım için <laughs> istiyorum. Şaka. Şakası şu yönden haklıyım. Hepimiz, mesela ben burada mutlu olurken dünyanın öbür ucundaki insana da enerjimi gönderiyorum, biliyor musunuz? Tüm dünyanın evrensel enerjisini de etkiliyorum. Hepimiz aynı şekilde. Hepimiz tek tek en ufak bir hayvanın karnı doysun, bütün dünyanın enerjisini etkiliyorsunuz. Düşünsenize, evladınızın karnını doyurduğunuz zaman anne ya da baba olarak rahat bir uyku çekiyorsunuz ya. İşte o sokaktaki hayvanın karnı doyduğu zaman da bilin ki aynı evlat doyuruyormuş gibi doyuruyorsunuz. Yani o kişi, o varlık, o kişi diyorum yalnız. <laughs> O hayvancağız bir köşede uyurken karnı tok bir şekilde mışıl mışıl uyuyor. Aynı evlatlarımız gibi. Ay ben böyle şeylerde çok duygulanıyorum. Neyse. Şimdi burada biraz bakalım. Burada bir 4 rakamı var. 4 nedir? Eğitimlerdir. Eğitim hayatınızla ilgili. Yani yaşınız geçkin bir balık, eğitim almayan, okumayan birisi de olsanız dahi, okuyan birisi olsanız dahi burada eğitim alanınız artacak. Siz her halükarda eğitimlere adapte olacaksınız. Tabak neydi? Zihindi. Zihniniz eğitim al, eğitim al, kitap oku, kitap oku diye seslenecek sana. Beyninin içi acayip derecede senin eğitimle alakalı seni zorlayacak 18-24 Aralık haftası burcunuza göre. Şimdi ne diyeyim? Yani fincan bunları söylüyor. Diliyorum eğitim geliştirme, kendinizi her halükarda yenileme enerjiniz yüksek olsun. Bollukla, bereketle, sevdiklerinizle bir masada, ağız tadıyla, sofralarda, şen kahkahalarla oturmanız dileğiyle. Amin. Hoşça kalın.